Herkese merhabalar. Yeni bir üniversite vlogu ile karşınızdayım ve bu sefer de Marmara Üniversitesi'ni geziyoruz arkadaşlar. Yanımda bir öğrenci var. İçeride öğrencilerle buluşacağız. Çok güzel bir video olacak. Çok detaylı bir şekilde içerinin binalarını da göreceksiniz, kütüphaneyi de göreceksiniz diye ümit ediyorum. Hangi bölümden öğrencilerle konuşacağımız bir sürpriz olsun diyelim. Rabia, İngilizce öğretmenliği okudun. Bu sene birinci sınıfı bitirdin.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Korona sebebiyle birazcık aksilikli bir sene oldu.
Evet.
Devam ediyoruz. Göztepe kampüsü çok büyük bir kampüs. Ana kampüs diyebiliriz değil mi Rabia?
Evet öyle. Aynen.
Evet, Rabia'yı da tanıştıralım tabii ki, birden videoya katmış oldum. E, ilk önce şunu söyleyeyim. Kendisi benim bir nevi öğrencim sayılır.
Aynen.
Güzel bir içerik hazırladık. Hadi bakalım ilk önce seninle bir tanışalım.
Merhaba. Ee, ben Atatürk Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği birinci sınıftayım şu an. ikinci sınıfa geçiyorum.
Aman da aman. Evet, <laughs> ondan sonra.
Öyle yani bu kampüste daha altı ayımı falan geçirdim ama alıştım yani.
Hmm.
Öğrendik, ettik.
Evet, korona sebebiyle tabii ki şu anda okula girişimiz yine biraz zor oldu.
Aynen.
Biliyorsunuz benim okula girişlerim zaten hep sıkıntı. Yine uğraştık, şöyle uğraşlar sonucunda ben de aslında gelmişken yüksek lisansla ilgili bilgi alacağım. Bu da bir gerçek yani, yalan değil.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra şimdi yanımda Şule de var, öğrenciler de var ama ilk önce şunu söyleyelim. Arka tarafta bir kütüphane var. Onu gezerek mi başlasak, ne dersin?
Aynen bence öyle başlayalım. Zaten girişte ilk Atatürk Eğitim Fakültesi, bu tarafta kütüphane ve işte öğrenci işleri var. Onları gezelim, sonra devam edeceğiz.
Evet, giriş, giriş binalarından başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım gezimize hazır olun.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
Burası da yemekhanenin önünde e, böyle bir sahne var. Burada genellikle işte kulüplerin toplantıları yapılıyor, bazı etkinlikler yapılıyor ama biz pek görmedik burada yapılan şeyleri. Yani çok fazla olmuyor, nadiren yapılıyor. Burada oturanlar oluyor bazen. Hani daha gölge olduğu için.
Aslında çok tatlı bir ortam.
Aynen.
Yani kulüp etkinliklerine ayrılmış bir yer diyebiliriz, değil mi?
Müsait, aynen. Aynen öyle. Evet.
Evet, güzel. Arkadaşlar şimdi Rabia bizi burada durdurdu. Dedi ki Espresso Lab önemli, onu çekelim lütfen dedi. Anlayamıyorum yani. Hani <laughs> şimdi gençlerin kafe kültürü biliyorsunuz gerçekten önemlidir. Ben de severim bu kafeyi. Kahvesini de severiz. Sever misin?
Ben kahveci bir insan değilim ama kışın gerçekten çok iyi oluyor sıcak bir şey içmek.
Evet.
Bir de yemekhanenin tam karşısında yemeğinizi yiyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz mis gibi kahvenizi içiyorsunuz.
Şimdi bu arada Rabia, bak şimdi çok alakasız bir konuya gireceğim birden. Rabia benim canım arkadaşımın kızı. Ya böyle bir şey olur mu? Genç yaşta anne olsaymışım böyle bu yaşta kızım olacaktı. Üniversitede çocuğum olacaktı ya. Allah'ım.
Kısmet diyelim. Benimkiler bıdı bıdı şu an biliyorsunuz ki.
Evet.
Velhasıl şimdi ben ne diyeceğim? Ee, Espresso Lab Rabia'nın önerisi.
Hı hı.
Buraya de dikkat edelim. Şimdi yan tarafta da yani bu kafenin hemen yanında işletme fakültesi var.
İşletme fakültesi var.
O yüzden e, işletmelerin hemen kapı ne kapı şeyi durağı ne durağı?
Burası da hı hı. Eğitim fakültesi. Aynen.
Evet, biz devam ediyoruz.
Pardon.
Evet, şimdi biz aslında İletişim Fakültesi binasının önündeki çimlere uzandık ve aslında duyduğum kadarıyla normal şartlarda burası çok kalabalık oluyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle konuya girmek isterim. Hangi bölümlerden, isimler nedir bakalım bir tanışalım. Bir üniversite vlog çekimimizde tabii ki biz artık tanıdığımız hangi bölümden insan varsa onunla sohbet ediyoruz. Hukukçu çağırdık, gelmedi, kulakları çınlasın diyelim. Müsait değilmiş ama hani haksızlık etmeyelim. Hukuk isterdik tabii bir öğrenci olsun ama yanımızda da güzel üniversiteyi anlatabilecek arkadaşlar var. Gördüğünüz gibi pırlanta gibi gençler. Ben bunlara bayılıyorum biliyorsunuz. Şimdi gelelim konuya. İsim alalım ve bölüm. Sonra ben birkaç soru soracağım. Genel olarak üniversiteyle ilgili fikrin nedir? Bölümünle alakalı birinci sınıf öğrencileri kendileri. Fikirlerinizi alalım. Evet.
Merhabalar, ben Buket. Ee, mütercim tercümanlık birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu sene giriş yaptım.
Hı.
Daha doğrusu ikinci sınıfa geçmiş oldum. Birinci sınıfımız bitmiş bulunuyor şu anda.
Evet, geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> E, tabii korona dön- dönemi dolayısıyla çok da okula gelebildiğimiz bir dönem olmadı ama bir şekilde birinci sınıfta bitirmiş olduk.
Hı. Hı.
E, şu anlık güzel gidiyor. Zaten e, yeni yeni derslerimizi almaya ve alışmaya başladık.
Bir altı ay kadar gidip geldin ama direkt.
Evet.
Hı hı.
Evet. İkinci döneme kadar gitti. İkinci dönemde bir ay gibi bir gittiğimiz süreç oldu.
Hı hı.
Daha sonrasında online eğitime geçtik.
Hı hı. Güzel tamamladın, her şey yolunda.
Evet.
Memnunsun. Peki okulla ilgili mesela şöyle bir durum var.
Gayet memnunum.
Gerçekten kampüs çok büyük arkadaşlar. Yani benim, ben ilk defa geliyorum ve benim gördüğüm kadarıyla çok gerçekten güzel. Ben çok beğendim. Yani ben bir İstanbul Üniversitesi e, mezunu olarak yani buraya hiç gelmemiştim ve geldiğimde çok beğendim. Biraz böyle şey, bazı binalar evet daha böyle eski olduğu için daha böyle hastaneyi andırıyor falan diye yorumlar geldi şimdi az önce Şule'den.
Ben de Zeynep. Ben de İngilizce mütercim tercümanlık birinci sınıfı bitirdim. Ee, zaten biz üçümüz aynı liseden mezunuz. Ee, Kandil, Kandilli Kız Lisesi'nden mezunuz biz.
Liseyi de söyleyelim, oradan da bir... Aynen. Harika.
Ee, aynı sınıftaydık, dil sınıfındaydık beraber. Şimdi üçümüz de burada dil bölümlerinde okuyoruz. Buket'le aynı sınıftayız yani.
O zaman şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Bölümünle ilgili en ufak bir söyleyebileceğin yorumun var mıdır? Hocalarınla alakalı her şey yolunda mı?
Ee, bölümümü ben gerçekten çok seviyorum. Zaten istediğim bir bölüme girdim. Hep mütercim tercümanlık istiyordum.
Hı hı.
Hocalarımızla da aramız gayet iyi, iletişimimiz de çok kuvvetli. Genelde zaten genç hocalarımız da olduğu için e, iletişimimiz çok rahat oluyor.
Hı hı.
Şimdi benim de yani hocalarımı gerçekten çok e, seviyorum. Çok değerli hocalar var. Ayrıca çok ilgililerdi. Hani sadece ders anlamında değil, onun dışında da çok fazla destekleri var.
Önemli nokta.
Aynen öyle.
Devam.
Ee, mesela onun dışında işte danışman hocamdan çok kendi dersime giren hocam işte çap olsun, yandal olsun bununla ilgili bize destekleri de oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde. Ben de işte öğretmenlik hiç istemiyordum. Hatta ilk bu Atatürk Eğitim Fakültesine geldik.
İngilizce öğretmenliği öğrencisisin.
Aynen.
Evet.
Birinci sınıfı sen de bitirdin. Güzel.
Atatürk Eğitim Fakültesi bu girişteki fakülteye girmiştik biz. Ben dedim ki burası hastane gibi asla buraya gelmem. Marmara'ya asla gelmeyeceğim demiştim.
Bu, bu arada hiçbir şey asla demeyin.
Asla öğretmenlik okumam diyordum.
Buradan son sınıftakilere şey olsun.
Aynen öyle.
Biz üçümüz de e, hep asla Marmara diyorduk.
Asla Marmara.
Çünkü evet, ben bunu da belirteceğim.
Aa bir dakika, bu çok önemli bir konu. Yani neden öyle ön yargılı oldunuz?
Çünkü hastane gibi görüyorduk yani.
Hastane gibiydi çünkü.
Gerçekten öyleydi.
Bir de bizim netlerimiz iyiydi.
Aynen.
Ama şey, içeriği gezmiş miydiniz?
Evet.
Evet.
Sadece şey gördük ama Atatürk eğitimi gördük. Böyle buraları çok fazla gezmedik, değil mi?
Ha, buraları görmediniz değil mi?
Aynen gezmedik.
Hı hı.
Buralarda zaten çok yeniydi.
Evet.
Aynen çok yeni ve şeydi yani.
Ve inşaat halindeydi yani böyle şey bitmişti binalar ama e, işte iç tarafları falan tamamlanmamış,
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an her şey yolunda arkadaşlar.
böyle boş boş.
Sizin gelebileceğiniz kısımlar gayet yeni binalar,
Hı hı.
Evet.
harika. İletişim Fakültesine bayıldık mesela.
Evet. Aynen.
Evet.
Ya eğitim fakültesi de yenilendi ama fen edebiyat yenilenmedi, onu söyleyelim.
O fen edebiyat nerede olsa gariban bak.
Ama
<laughs> Benim okulum da öyleydi, hatırlarsınız.
em, ama çok kötü bir durum değil.
Evet.
Sadece mesela şunu belirtelim. Bizim bölümümüz yetmiş kişi falan, tabii dersinden dersine değişiyor bu arkadaşlar. Çünkü alttan alanlar oluyor. E, üst, üst dönemlerden hani değişiyor. E, ve bize amfi değil normal sınıf her derslerimiz. E, bölümlerin katları oluyor. Atıyorum mütercim tercümanlık bölümleri Fen Edebiyat Fakültesi üçüncü kattadır ve e, her bir koridorda işte Almanca'nın da Fransızcanın da İngilizcenin de sınıfları var. Dersler dönüşümlü olarak o derslerde, e, dersliklerde veriliyor. E, yani bazen sınıfa sığmadığımız falan olabiliyor. Ek sandalye ve masa getirttiğimiz oluyor vesaire.
Kalabalık mı sınıflar? Nasıl, kaç kişilik?
İşte yetmiş kişi e, sınıf dersliğin e, düzenine göre kalabalık oluyor.
yetmiş kişi.
Amfi verilirse orada da çok az kalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Değişiyor yani. E, işlediğimiz dersliğe göre. Ben şeyi söylemek istiyorum. Şu hani az önce istemiyorduk falan da dedik ya.
Hı hı.
Özellikle dilcilere söylemek istiyorum. Şimdi zaten dilden gidebileceğiniz bölümler bellidir, tamam mı? Edebiyat vardır, işte e, farklı diller vardır. İtalyanca, İspanyolca, Arapça, Çince gibi. E, öğretmenlik vardır.
Bir de mütercimlik.
Bir de aynen tercümanlık var.
Siz bence lisedeyken ben hani biz çok önceden karar verdik. Biz Buket'le sekizinci sınıfta da aynı dershanedeydik bu arada.
Evet.
Ee, o zamandan belliydi bizim ne yapacağımız. Hani araştırmıştık yani, belliydi derken gelip bize biri gökten söylemedi bunu. Biz araştırdık, kendimize en uygun olanı bulduk. Ee, ama hani vakit önemli değil yani, geç ya da erken diye bir şey yok. Sadece biraz bakın hani hangi bölümde ne yapılıyor. E,
Derslere bakmak iyi fikir değil mi?
Bence çok Evet.
derslere bakmak çok önemli bir fikir.
Çok çok önemli.
Çok önemli. Ee, seçmeli alabileceğiniz seçmeli derslere bakmak da çok önemli. Hani çünkü e, başka böl- e, der- bölümlerden de dersler alabiliyorsunuz. Ortak dersler, fakültenin ortak derslerinden de seçmeli dersler alabiliyorsunuz ileriki senelerde. Hangisinin size daha iyi olduğuna iyi karar verin. Mesela edebiyat mı seviyorsunuz? Edebiyatla tercümanlık alakası olmayan bölümler.
Apayrı.
İkisi de dilden alıyor. Ee, öğretmenlik zaten bambaşka bir meslek alanı.
Öğretmenlik.
Bunlara karar verin, ona göre tercihinizi yapın. Pişman olmazsınız böylelikle ve daha pişman olmaktan da öte daha bilinçli gelirsiniz. Neyle karşılaşacağınızı bilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı. Ve bu okul aslında kazanırsanız eğer yani gerçekten memnun kalacakları, hakkını vermişler. Hocaları da olsun, kampüs olsun, binalar olsun. O yüzden içiniz rahat olsun diye çektik bu videoyu. Öğrencilerle de konuştuk. Gayet memnunlar gördüğünüz gibi. Ben şimdi son bir soru sormak istiyorum. Orada da diyeceğim ki okulla ilgili en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz birer şey ne olabilir acaba? Bilmiyorum. Bir düşünün bakalım.
Ya sevdiğimden çok sevmediğim aklımıza gelen çok fazla şey vardır.
Evet.
Çünkü genelde ilk bir ortama girdiğinizde bunlar çok konuşuluyor. İşte şu özelliğini hiç sevmedim diye.
<laughs>
Bence burada herkes bana katılacaktır. Okulun kalabalık olmasını genelde kimse sevmiyor.
Evet.
Çünkü bu
Gerçekten.
Evet, çok kalabalık.
Çok fazla yani.
kampüsümüz, bu yerleşke
Her zaman mı? Ben çünkü duydum her zaman o kadar değil falan gibi birkaç
Hayır, her zaman çok kalabalık.
Sabahları mesela çok güzel.
Göztepe çok kalabalık.
Sabahları güzel.
Hmm.
İşte benim sabah dersim oluyor, sekiz buçuk dersim. O zaman çok güzel ama ondan sonra on ikide
Ama ama çıktığında on ikide çıkıyorsun mesela, her yer kalabalıklaşmış oluyor.
yemekhanede çok fazla sıra var. Bu P T T-matiklerde çok fazla sıra var.
Evet.
Bunlar çok sıkıntı. Mesela üç- orada üç tane P T T-matik var.
Hmm.
Arkada iki üç tane var. Ona rağmen yani o P T T'deki sıraları görseniz zaten şey yani yemeyeceğim, tam yemek yemiyorum. İşte tost alacağım falan, böyle bir tribe giriyorsunuz
Genelde öyle oluyor bu arada. Evet.
Hmm.
yani maalesef.
Yemekhanenin yemeklerini siz sevmiş miydiniz?
Evet.
Ben sevdim. Yani doyuruyor arkadaşlar.
Sev yani özellikle çorbalarını ben çok sevdim.
Gayet de ucuz.
Harika. Ben de çorba severim.
Ya porsiyonları da hep yeterli oluyor.
Çorba güzel yani.
Yemekler de güzel oluyor ve fiyatı da bence gayet iyi.
iki yetmiş beş.
Arkadaşlar fiyat galiba ben e, Türkiye'deki en ucuz okul burası diye biliyorum şu an.
Hı hı.
Devlet üniversitelerinden tabii ki ama emin değilim.
Bir de İstanbul Üniversitesi vardır orada. Çünkü onlar da burası da herhalde bir zam geldiği gel, zam gelmesi durumunda eyleme e,
İstanbul Üniversitesi bir ara olaylar falan oldu ya.
<laughs> Evet.
kalkışma durumları hani bu tarafın öğrencisinde orada da aynı şekilde var.
Öyle yani olmayabilir ama şey olmasa bile uygun yani. Çünkü bir yerde bir iki yetmiş beş liraya bütün bir menü yemek var. Bir de en az on beş liraya hani daha küçük şeyler yemek var.
Dışarıda yemek var. Bir de burada şey var, ikinciyi aldığınızda dokuz lira veriyorsunuz ama bence o da gereksiz oluyor yani. Zaten öğlen on ikide yiyorsunuz. E beşte dersleriniz bitiyor. Sonra dışarıda bir şeyler yiyorsun, içiyorsun o şekilde.
Yani evet.
Şöyle şuradan devam edelim.
Gerek kalmıyor.
Şimdi dedik ki az önce sen en sevmediğim şey kalabalıklığı dedin değil mi?
Evet.
Ve birçok birçok insandan bunu duyduğunu söyledin. En sevdiğin şey ne? Onu soralım. O arada da düşünmüşsündür diye tahmin ediyorum.
Ee, evet. Şimdi ilk olarak okulun konum olarak çok güzel bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kadıköy'e çok yakın mesafedeyiz ve okulun çevresinde gerçekten gidebileceğiniz çok fazla yer var.
Hmm. Hı hı.
Alışveriş yapabileceğiniz, oturup kahve içebileceğiniz çok güzel yerler var. Ve kampüsün büyük olması, yani böyle alanlarımızın olması da gerçekten çok güzel. Ders çıkışlarında çok rahat bir şekilde işte arkadaşlarımızla kendimizi rahatlatabileceğimiz alanlarımız var.
Hmm. Evet, aslında güzel, bayağı güzel özellikler var yani gördüğünüz gibi.
Öyle.
Marmara düşünenler listenin üst sıralarına şöyle, evet, onları sıralamayı biraz yukarı alabiliriz.
Yazabilir. Şöyle vereyim size de.
Evet, senin en sevmediğin, en sevdiğin.
Benim en sevmediğim şey öğrenci birliği yok bu okulda, yani onu bilin şey açıdan.
Hmm.
Ee, mesela bir İTÜ'ye falan baktığınızda oradaki insanlar, öğrenciler yani bir yere ait hissediyorlarken, yani İTÜ'lü olmak diye mesela bir kavram var, Boğaziçi'li olmak diye bir kavram var.
Hmm.
Ama bence Marmara Üniversitesi'nde bu yok ve bence İstanbul Üniversitesi'nde de bu biraz bölümünden bölümüne değişiyor.
Bizim de.
Yani herkes böyle çok kendi halinde diyelim. Ben de sosyal bir insan olduğum için bu benim için biraz ters. Bir de bunun yansıması olarak öğrenci kulüplerinde de bazen bu aksaklıklar görülebiliyor arkadaşlar. Ama öğrenci kulüpleri açısından hiçbir sıkıntı yok. Bir sürü kulüp var yani.
Kulüpler güzel değil mi? Gidiyor musunuz kulüplere?
Evet, hepimizin kulüpleri var.
Evet, kulüpler güzel. Hı hı. Bir sürü yani çok aktif kulüpler de var. İşte sonradan aktifliği bozulan kulüpler de var. O sizin bulunmanıza bağlı yani.
Yani böyle spordan, işte filmdir,
Var.
Sanat, kültür.
Sana her şey var.
Biz mesela oryantiringe katılmıştık.
Gerçekten her şey var. Evet.
Orada koşuya falan gittik. Onlar çok eğlenceliydi gerçekten.
Orienteering mesela ben lisedeyken çok araştırdığım bir şeydi. Sualtı sporları kulübü. Bizim okulumuzda da var MÜSAS diye ve çok e, aktif.
hı hı.
Ben M U N kulübündeyim.
Yelken var galiba.
M U N kulübümüz var.
O ne oluyor bakayım?
Model United Nations. E, Birleşmiş Milletler Simülasyonu.
Oo, ha tamam, harika. Evet evet.
İngilizce bir şekilde debate dediğimiz, debate kültürü dediğimiz yani münazara
Hı hı.
Münazara, evet.
yapıyorsunuz ama tabii her bir ülkenin, Birleşmiş Milletler üyesi ülkenin delegeleri olarak ve bizim okulumuzun kulübünün konferansı Türkiye'deki üniversiteler arasında en e, prestijlilerden biri. E, ama bu sene mesela gerçekleştiremedik yine korona yüzünden.
Özellikle bölüm kulüpleri bizim kendi alanımızdaki insanlarla tanış, bu iş olanağı falan da edinmemize çok yardımcı oluyor.
Evet.
Her bölümün kendi kulüpleri oluyor.
Evet evet.
Evet.
Yani kulüpler zaten bir okulda en önemli şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Rabia'ya hemen sözü uzatıyorum. Rabia, özet anlat, gözünü seveyim. En sevdiğin, en sevmediğin. <laughs> Alalım. Buyur.
Şimdi ben bölümüm hakkında konuşacağım. Ee, amfilerimiz de var. Yani ortak e, bölüm dersleri amfilerde oluyor. iki üç tane zaten ders oluyor. Ama onun dışında özellikle speaking anlamında yirmi beş kişilik sınıflar olduğu için çok çok rahatız. Hani ya da reading e, Derslerinde çok çok rahat ders işliyoruz. Hocalarımız da çok e, iç içe oluyoruz bu sayede de. Yani yirmi beş kişilik bir sınıfta zaten gelmeyen beş kişi olsa yirmi kişisin. E, senle birebir il- ilgileniyor.
Hı hı.
Bu konuda öğretmenliği gerçekten çok takdir ediyorum yani.
Senin sınıfın.
Hocalar çok çok ilgili. Yani öğretmenlik öğretmenlik istemiyordum ama sırf bu yüzden ve işte dersleri sevdiğimden dolayı asla dediğim şeye şu an gerçekten çok mutluyum yani o açıdan.
Evet, yani burada mesela demek ki biraz ön yargılı olmak da yanıltıyor insanı. Yani bakın üçü de arkadaşlar demiş ki biz yani Marmara'ya asla filan, bu bölüm hayatta olmaz filan derken kendilerini burada bulmuşlar. Şimdi peki şunu soracağım. Sizin diğer bölümlerden de arkadaşlarınız vardır. Onlardan da şimdi farklı bölümden de çünkü izleyen olabilir. Onların da genel fikri sizle paralel mi? Yani herkes böyle mutlu mu okulundan? Öyle bir ortam var anladığım kadarıyla. Çok şikayet edenler falan görüyor musunuz? Hani her şeyden böyle, gerçi gençlikte öyle bir şey var zaten. Bir eleştirel bakış açısı var. Haklılar da. Hani belki düzeltilmesine de etki ediyor. Ne dersiniz?
Ya ilk girdiğiniz ortamda genelde her zaman böyle aksaklıklar ve negatif özellikler dikkatinizi çeker.
Hı hı.
Ee, Bütün arkadaşlarım da bu oldu. Bizde de oldu tabii ki ama alıştıktan sonra e, bir şekilde bu pozitifliklere daha çok yöneliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Benim ekonomi bölümünden de sanırım ablamın arkadaşı var. O da mezun olmak üzere. Mesela Erasmus imkanları falan var çoğu bölümde. O da Erasmus'a gitmişti ve e, çok fazla ülke gezdi.
Hı hı. Hı hı.
Çok da güzel vakit geçirdi bu yıl. Diğer bölümden arkadaşlarım da genellikle hazırlık sınıflarındalar ve gerçekten çok eğlendiklerini söylüyorlar hazırlıkta. Yani hazırlık da yine dediğim gibi pozitif özelliklerinden biri.
Hı. Evet. Bunu da söylediğin çok iyi oldu. Hazırlık nasıldır fikrini de bir edinmiş olalım.
Biz okumadık genelde kendi bölümümüz olduğu
Hı hı.
Evet, ben
için.
E dilciler
yanlışlıkla geçtim.
<laughs>
<laughs> dilciler de okumasın yani diyelim.
Ama kolaydı yani, aynen.
Hatta Zeynep'in çok güzel bir öyküsü vardır.
Kolay bizim.
Bence onu anlatsın.
Evet, ben birazcık hani bu sınav döneminden çıktık, yoruluyoruz işte psikolojik olarak kendimi rahatlatma ihtiyacını da hissediyorum falan. Dedim ki ben hazırlığı geçmeyeceğim. Yani ha beş senede mezun olmuşum ha dört senede mezun olmuşum. Üniversiteye kapı attıktan sonra.
Öyle düşünen de oluyor. Hazırlık okuyayım yani, keyfini okuyayım diye düşünen oluyor.
E, aynen ben tamamen net söylüyorum, yatmak için istiyordum arkadaşlar.
Hı hı.
Ama işte ne istediğimize dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> E, geçe, ben hazırlığı yanlış, yanlışlıkla geçtim yani. Çok kötü bir e, writing paper vermeme ve çoğu şey çözmememe rağmen.
Yani ne diyorsun, benim ölüm bile geçiyor hazırlıktan diyorsun yani.
Benim de aynıydı.
Bak öyle mi yaptınız?
Benim de aynıydı.
Evet.
Bak.
Ya hayır, onlar normal çözdüler de.
Ben normal çözdüm ama writing'i özellikle çok rahat çözdüm
Güzel rahat şekilde.
Aynen.
mesela. Çok kötü bir, yani çok kötü bir yazıydı gerçekten.
Çok zor bir sınav değil bu arada arkadaşlar.
Demek ki, demek ki arkadaşlar çok zor sınav değil diyelim burada, hani
Yaparsınız yani. Evet.
Değil değil.
çok da abartmayalım.
Değil, gerçekten değil.
Çok kolaydı bence.
Kalanlar da mutlaka vardır. Şimdi
Var var.
Tabii
onlar bizi
Evet.
ki.
gömmesin.
E şimdi
Yok.
<laughs>
dilciler için konuşuyoruz şu an, kolaydı.
Di- evet biz yani bizim o e, çalıştığımız şeyleri düşünürseniz daha öncesinde.
Hı hı.
O yüzden bize kolaydı diyelim.
Neyse işte geçtim yanlışlıkla. Sonra korona belası geldi. Yattık yani. Bu sefer de okulu özledim.
Evet.
Evet, tamam şimdi.
Sen bir şey diyeceksin.
Aynen. Ha, var mı senin?
Benim ha sevdiğim yanı var. Yani sevmediğim yanı çok fazla yok yani. Evet, çok fazla sosyal olmaması benim hoşuma gitmiyor ya da işte birlik olmaması öğrenciler arasında o hoşuma gitmiyor. Ama onun dışında sevdiğim yanı işte kulüplerim mesela çok fazla kendime göre bir kulüp bulamadım. Ama işte şeyler açıldı. Kurslar açıldı bu sene. Daha önceden yoktu sanırım.
Aa, evet.
Gitar kursu, işte keman kursu, korolar açıldı. Ben iki koroya da katıldım. Bir sanat Türk sanat müziği e, korosu vardı. Bir de Türk halk müziği korosu vardı. O açıdan gerçekten çok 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 beğendim. Çünkü direkt müzik e, anadalının öğre- öğretmenleri geldi bize ders verdi. Çok çok fazla ilgilendiler.
Rabia'nın sesi de. Neyse onu bir ara belki gerçekleştiririz.
<laughs> Hani o bir de e, sadece burada değil, onun dışında bir sürü festivallere de gidecektik. Tabii koronadan dolayı onlar da iptal edildi.
Arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, bence çok gerçekçi yorumlar yaptınız. Eğrisiyle doğrusuyla Marmara Üniversitesi'ni konuştuk. Eğer sizin de yorumlarınız varsa Marmara Üniversiteliyseniz aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz ki farklı fikirler, farklı görüşler de olabilir diyelim. Ee, sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Buradan ayrılıyoruz. Evet, hadi bakalım.